Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için tekli bir fal kapattım. İstediğiniz bir şey için niyette bulunabilirsiniz ya da e, sevdiğiniz e, bir başka insan için niyette bulunabilirsiniz. E, ben sadece bu fala odaklanmanızı rica ediyorum. Bakalım sizin falınızda bu size özel bir fal olsun ya da istediğiniz bir şey için özel olsun. E, bakalım niyetinizde neler var, falınızda neler çıkmış, hep birlikte bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum size. Siz de bakın. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, oldukça sıkıntılı, böyle sorun yaşadığınız bir zaman dilimi, bir sorunlarla böyle mücadele ettiğiniz bir fal çıkmış. Ee, sanki bir insan hayatınızdan çıkmış gitmiş ya da gidiyor. Fakat bütün izini, bütün sıkıntısını, sorununu maddi ve manevi üzerinize yıkmış. Yani bu kişinin bütün yaptığı şeyler, kötü şeyler, size, faturası size kesilmiş gibi. O yüzden de sürekli mücadele etmek durumunda kalmışsınız. Böyle bir dalgalı denizde sanki boğulmamak için çırpınıyorsunuz. Fakat size uzaktan bir insan manevi olarak yanınızda olacak. Bakın böyle size bir elinizi elini uzatıyor. Yani bu kişi sanki size aydınlık olacak, ışık olacak. Sizi bu dar boğazdan, sıkıntıdan çekip alıyor. Hakikaten maneviyata çok ihtiyacınız var. Yani manevi anlamda insanların yanınızda olmasına çok ihtiyacınız var. Ee, sanki böyle dünya yıkılmış, siz altında kalmış gibi hissediyorsunuz. Ee, yaşaması çok zor şeyler, yani e, atlatılması kolay olmayan birçok şeyi e, siz kendi başınıza e, halletmeye çalışıyorsunuz çünkü. Bakın burada yatıyorsunuz, zaman zaman kendinizi çok çok iyi hissetmiyorsunuz. Sağlığınızla ilgili belki sorunlar çıkmış olabilir. Ve bir çatı var, bir hane var ama dağılmış bir ev gözüküyor. Yani herkes farklı bir yerde çıkmış. Dediğim gibi bir insanın vermiş olduğu zararı, ziyanı hep siz ödemek zorunda kalmışsınız. Fakat şöyle bir boşluğun içindesiniz şu an. Hani çok sağlıklı düşünemiyorsunuz, iyi şeyler düşünemiyorsunuz. Aklınızda hep olumsuz şeyler, çok üzüntü, şu an üzüntülü bir durumdasınız. Fakat dediğim gibi bir insan var ve belki yeni bir hayat kurmanıza yardımcı olacak, kendinizi farklı bir yerde olmanızı sağlayacak bir insan olacak. Size elinizi, elini uzatacak ve siz bu sıkıntıdan, sorunları aşarak çıkacaksınız. Özellikle de iki kişi kafa kafaya verip bir plan, proje yapıyorsunuz gelecekle ilgili. Çünkü sizin gelecekle ilgili bazı kaygılarınız, sorunlarınız var.
İki insanın bakın ne kadar şiddetli tartışma, kavga ettiğini burada gör, görüyorum. Ve kendinizi artık bir kenara atmışsınız. Kendinizi hiç düşünmüyorsunuz. Belki de sadece çocuklarınız için böyle çocuklarınızı arkaya almış, kendinizi değil çocuklarınızı koruyorsunuz. Onlar için bundan sonra yaşamak niyetindesiniz. Dediğim gibi her şeyiniz onlar. Ve siz özellikle de dört kişiyle bir yerde oturup uzun uzun dertleşeceksiniz, konuşacaksınız. Bu insanlar size çok iyi gelecek ve birçok konuda fikir verecekler size. Yani fikirlerini sunacaklar. İyi olanlara düşüneceksiniz, üzerinde duracaksınız. Kendinize dediğim gibi bir sanki bütün karalanmış bir defter var. Sanki o sayfayı koparıp atmışsınız. Şimdi yeni bir sayfa verilmiş önünüze. Yeniden yazmak sizin elinizde. Dediğim gibi evet, zor, sıkıntılı, içiniz hakikaten çok sıkıntıda çıkmış. Yani kalbiniz hiç, içiniz hiç rahat değil. Fakat bu yeni sayfaya siz yeni şeyler yazarak yeni bir hayata başlamış olacaksınız. Ve kendinizi hiç yalnız hissetmeyin. Hakikaten özellikle dört kişi var dediğim gibi arkanızda. Birçok konuda size destek ve yardımcı olacaklar. Ama yaşadığınız tabii ki kolay değil. Hani hemen atlatabileceğiniz bir şey değil ama sadece sanki biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Biraz kendinizle baş başa kalmaya ihtiyacınız var. Şimdi tabağınıza bakalım. Tabağınızda neler çıkmış. Bakın sıkıntıları atıp götürsün inşallah. Evet. Dediğim gibi etrafınızı kaplayan bir sıkıntı. Yani şöyle size de göstermek istiyorum. Şöyle çekelim. Bakın burada yaşamış olduğunuz büyük olumsuzluklar, büyük sorunlar, olaylar ve bir insanı sanki kovalar gibi arkasından koşturarak sanki hayatınızdan, hanenizden dışarı atmaya çalışıyorsunuz. Yani bir insana çok öfkelisiniz. Bu öfkenizi hiç bastıramıyorsunuz. Fakat bu insan yılan şeklinde çıkmış. Hani e, sanki size zarar vermek, size e, kötü olan her şeyi yapmak için uğraşmış. Fakat dediğim gibi sizden uzaklaşıyor, gidiyor, yani gidecek. Ve e, bu sıkıntılar, bu sorunlar sizin etrafınızda böyle çevreleyen şeyler ufak ufak e, yapacağınız e, adımlarla, atacağınız adımlarla aydınlığa çıkacak. Özellikle iki tane müjdeli haberiniz var, ayağınıza kadar geliyor. Sanki biri sizi kendisini, yani sizin iyi hissetmeniz için Kendisi yardımcı olacak ve iki tane müjdeli güzel bir haber getirecek. Ondan sonra zaten bakın burada aydınlık var. Aydınlığa çıkacaksınız. Ve şunu söylemek istiyorum. Burada bir cami çıkmış. Hakikaten bir şeye çok şükredeceksiniz. Yani sanki kendinizle baş başa kalacaksınız. Bir camiye gidiyorsunuz. Orada ibadet edeceksiniz ve çok dua edeceksiniz. Bir kere çok şükredeceksiniz. Çünkü belki de en az zarar ziyanla bu işten kurtulduğunuz için olabilir. Çünkü bu insan hakikaten çok tehlikeli. Her türlü zararı size, ailenize verebilecek bir insanmış. Çünkü yılan gibi çıkmış. Dediğim gibi bunu bertaraf edeceksiniz. Yani gidiyor, hayatınızdan çıkıyor. Ondan sonra zaten bu sorunların, sıkıntıların azaldığını, yükünüzün ne kadar hafiflediğini göreceksiniz, hissedeceksiniz. Sadece kendinizi toparlamanız biraz zaman alacak. Fakat dediğim gibi bu konuda kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz, hissettirmeyecekler. Çünkü etrafınızda birçok arkadaşınız size gönül bağıyla bağlanmış ve her daim yanınızdalar. Bakın burada dediğim gibi bir ışık var. Sanki böyle her şey bitti tamam demişken bir anda her şeyin şekli, rengi değişecek hayatınızda. Aslında şunu söylemek istiyorum. Yapı olarak, ruh olarak böyle çok nazik, kırılgan, alıngan bir insansınız. Fakat dışarıdan da tamamıyla böyle kendinizi dimdik tutabilen, böyle her koşulda sevdiğiniz kişilere kol kanat gerebilen bir insansınız. Belki bu yüzden en az zararı alarak bu işten çıktınız. Ve e, kale gibi, bakın burada kaleler çıkmış. Hani kale gibi e, güçlü, kuvvetli, e, hani tek başınıza belki olacaksınız. Çocuklarınız yanınızda fakat e, birçok konuda kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ama dediğim gibi kale gibi de güçlü, kuvvetli çıkmışsınız. E, ve her şekilde evlatlarınız için kol kanat geriyorsunuz. Size e, bence bir insan e, bir işe getirecek. Yani e, istediğiniz çalışma hayatınıza devam edeceksiniz belki. Çünkü bir dönem ara vermişsiniz, çalışmamışsınız, üretmemişsiniz. E, o yüzden bazı sorunlar, sıkıntılar yaşamışsınız. Bir insan sizi biriyle görüştürüp bir işinizi halledecek, bir işinizi bağlayıp sizi bir işe koyacak ve bundan sonra siz kendi paranızı, kendi ekmeğinizi kendiniz çıkaracaksınız. Evinizde bundan sonra huzur bulduğunuzu göreceksiniz, hissedeceksiniz. Hakikaten üzerinizden sanki koskocaman bir yük kalkmış gibi böyle kendinizi çok hafif hissedeceksiniz.
İnşallah bu yaşadığınız tüm sorunlar, sıkıntılar hepsi geçmişte geride kalsın. İnşallah hiçbir tanesini daha görmezsiniz, yaşamazsınız inşallah. Ve e, umutsuzluğa da kapılmayın. Hakikaten e, iki tane kısmetli, nasipli iş ayağınıza gelecek. Belki bunlardan birini seçip kendinize bir yön vereceksiniz. Çünkü e, biraz düşüneceksiniz ikisi arasında. İnşallah bundan sonra hayatınız çok güzel olur, şeker gibi tatlı olur. Bütün kötülüklerden sizlerden uzak olsun diliyorum. E, beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.